Evet ailem, bugün araba çarkı çevirmece oynayacağız. Hem de Arda ile birlikte.
Evet babacım, senden daha güzel arabalar çıkartacağım.
Bence de birader, Arda kazanır.
Ya aşkım bana da öyle geliyor. Arda kazanacak gibi geliyor yani.
Ya onu birazdan göreceğiz. O arkadaşlar mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşınca beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde inşallah risale olur. Amin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir çarkımız var arkadaşlar. Ve burada bu sandıkların içinde çok güzel arabalar ya da çok kötü arabalar var arkadaşlar. Ve Arda ile birlikte bu kapışmayı gördüğünüz gibi yarış pistinde yapacağız. Sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım. Hızlı olun arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde inşallah dilediğiniz her şey olur ve arkadaşlar buradaki arabalardan sizlerden yani biri sizin olur arkadaşlar. İnşallah diyorum, Ferrari'niz olur, Lamborghini'niz olur arkadaşlar. Amin.
Amin babacım. Herkes videoyu beğensin ve yorumlara en çok sevdiği araba markasını yazsın.
Arkadaşlar benim en çok sevdiğim araba BMW ile Lamborghini arkadaşlar. Ya senin oğlum?
Babacım tabii ki de Ferrari, Ferrari.
Ne Ferrari'si oğlum ya? Ferrari diyeceksin.
Ferrari.
Ya oğlum Ferrari diyorum sana.
Ya babacım ya Ferrari. Oldu mu?
Oldu birader, oldu. Hadi hadi abicim hadi. Çarkı çevirin ya.
Ya hadi aşkım çarkı çevirin sıra sıra.
Tamamdır o zaman. Sıra sıra şarkı çevireceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle hop şöyle. Evet arkadaşlar, yeşile geldi. Yeşilden ne çıkacak çok merak ediyorum. Ne çıktı? Ya bu ne ya? Bu ne böyle?
<laughs> Babacım çok komik. <laughs> Vallahi çok komik şey çıktı dışarı böyle. Bu ne böyle ya?
Harbiden arkadaşlar iğrenç bir şey çıktı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar, şunu şöyle benzinli koyalım, şöyle bir turlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir araba çıktı. Yani iğrenç bence de arkadaşlar.
Ya aşkım harbiden çok kötü ya. Berber rezalet yani.
Bence de birader, rezalet. <laughs>
Babacım ben kazanıyorum oley.
Daha dur bakalım, sana ne çıkacak daha görmedik. Şu arabayı şöyle gidelim arkadaşlar ve kendi bölümümüze koyalım arkadaşlar. Şöyle giriyoruz arkadaşlar buraya. Gördüğünüz gibi burası pistimiz arkadaşlar. Araba 20 ile gidiyor ya. Araba gitmiyor resmen arkadaşlar. Yani çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Tamamdır. Arabayı buraya bir saniye şöyle koyayım arkadaşlar. Biraz daha öne koyalım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arabayı buraya koyduk. Araba burada. Sıra arkadaşlar çark çevirme sırası tabii ki de Arda'da. Arda oğlum.
Babacım burada elmas böcek var, elmas böcek.
Elmas böcek mi var? Elmas böceği vuracağım arkadaşlar. Bir saniye şöyle. Hop lan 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 lan, bak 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 kaçtı. Neyse. Hadi bakalım oğlum, sıra sende.
Tamam değil babacım, bak şimdi nasıl güzel oynanır, iyi izle yani. Onu oynan bir alaymışım babacım.
Aldım, hadi bakalım oğlum. Hadi.
Hadi bakalım oğlum sen yaparsın. Hadi sana güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum aslan yeğenim.
Ya herkes niye Arda'yı tutuyor ya?
Tamam değil bakalım. Hadi bakalım şimdi en güzelini seçeceğim arkadaşlar. Şöyle hop şöyle. Arkadaşlar ya siyah denk geldi bir saniye. Hop hadi bakalım. Evet mora denk geldi. Kesin var ya bunda Ferrari var ya. Kesin.
Bence de birader, bence de.
Ya aşkım bence de ya.
Ya vallahi bence hiçbir şey yok. Çok kötü bir şey var.
Göreceksin babacığım şimdi. Bakalım bakalım ne çıktı. Ya bu ne ya? Feyya'yı istiyordum ben. Bu ne?
<laughs> Arda vallahi billahi kardeşim bu ne yani arkadaşlar, iğrenç bir araba çıktı.
Harbiden de çok kötü Arda ya. Hiç beğenmedim ben bunu.
Ben de vallahi Ardacığım hiç kusura bakma.
Neyse sorun değil. Nasıl olsa yani babamdan daha iyi şeyler çıkartacağım kesin. Evet arkadaşlar, arabamızı gidelim şuraya şöyle koyalım bakalım. Babamın arabasından daha hızlı. <laughs> Neyse şöyle koyuyoruz bakalım, dönelim. Hop şöyle koyalım. Şunu şöyle arkadaşlar kıyıyorum, bunu buraya koyuyorum, tamam mı? Evet benimki daha güzel yani. Şimdilik ben daha öndeyim.
Yani Arda şimdilik sayılır ama birazdan çıkaracağıma hayal bile edemeyeceksin Arda.
Bence birader yine berbat bir şey çıkaracaksın.
Bence de aşkım, bence de.
Bence de babacım. Hadi bakalım. O zaman salla oku.
O zaman sallıyorum oku arkadaşlar. Kırmızı atmayı planlıyorum arkadaşlar. Kırmızı hop şöyle. Evet arkadaşlar kırmızıya denk geldi. Süper, ne çıktı bakalım arkadaşlar. Hop. Oo, Audi R8 çıktı arkadaşlar. Audi R8 Spider modeli. Arda bir daha düşün bakalım oğlum.
Ya babacım, en çok istediğim arabalardan bu.
Vay canına birader, harbiden başardın lan. Şanslısın birader.
Ya aşkım ya, ben de çok sevdim bu arabayı, benim olsun.
Yo, sen Arda'yı destekliyordun yani beni hiç desteklemediğin için sana vermeyeceğim bu arabayı. Yağmur hiç kusura bakma. Hadi bakalım arkadaşlar, şuradan şöyle giriyorum. Gördüğünüz gibi araba bayağı hızlı. Araba gerçekten 50 km hız, 50 mph yani 50 işte bir şeye çıktı arkaya, 50 hıza çıktı diyelim biz ona yani 50 km hızla değil 50 hıza çıktı aynen. Tamamdır. Şimdi benim iki tane böyle arabam oldu. Arda'nın şöyle bir tane arabası var. Bakalım bu sefer Arda'ya ne çıkacak?
Göreceksin babacım. Bu sefer benden yani imkansız daha iyi çıkarmam babacım. Hadi bakalım sıra bende.
Hadi bakalım oğlum, seni destekliyorum, hadi sen yaparsın.
Hadi aslan yeğenim yaparsın.
Ulan beni desteklemiyorsunuz, hep Arda'yı destekliyorsunuz.
Ya babacım, herkes beni destekliyor. Evet arkadaşlar, şuradan gıyıyı vurmaya çalışacağım. Gıyı hop, aa, vurdum, oley. Tamamdır babacım. Bak şimdi ne çıkaracağım izle.
Bence var ya çok kötü bir şey çıkacak.
Bence birader çok iyi bir şey çıkacak.
Bence Ferrari çıkacak, Ferrari.
Bana da öyle geliyor anneciğim. Feyyayım hayırlı olsun bakalım. Hop. Ya bu ne ya, bu ne ya? Boş boş çıktı babacım.
Vay canına, vosvos çıktı Arda. Neyse hadi bakalım oğlum, araban hayırlı olsun. Çok kötü yani.
Ya birader harbiden çok kötü be.
Ya aşkım yani Arda sen niye bu kadar şanslısın?
Ne bileyim ben anneciğim. Neyse. Neyse şimdilik böyle olsun ama babacım hemen sevinme yani, haberin olsun, daha ileri çıkaracağım.
He Arda he, hadi oğlum ha hadi.
Ya babacım ya neyse. Şunu şöyle park edelim arkadaşlar, gidelim valla. Neyse arkadaşlar şu elmaşı da lan gel lan buraya, kaçma kaçma kaçma, gel buraya ezeceğim lan seni. Neyse arkadaşlar şunu şöyle koyalım bakalım. Arkadaşlar vallahi billahi var ya iki tane arabam oldu. Neyse ikisi de çok güzel bence. Ama babamın şu arabası çok güzel ya. İnşallah bana da güzel bir şey çıkar.
Hadi bakalım oğlum, hızlı gel. Hızlı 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 çabuk. Şimdi atıyorum.
Hadi bakalım birader, at görelim. Bence kötü bir şey gelecek.
Bence de babacım, hadi at.
Tamamdır, atıyorum.
At babacım hadi.
Aşkım var ya inşallah kötü bir şey gelir sana.
Ya Yağmur neden öyle diyorsun ya? Arabamı isterken de istiyorsun yani.
Ya tamam aşkım, özür dilerim ya, şaka yaptım.
Ben de birader, ben de, sen bence iyisin.
He, hemen yalakalığa başlayın. Şansım yaver gitti ya tabi. Arkadaşlar ben şimdi turuncuya vuracağım. Turuncuya hop şöyle vurdum arkadaşlar. Vallahi billahi vurdum arkadaşlar. Süper. Evet şimdi bunu da açıyoruz bakalım. Hop koydum arkadaşlar. Ne çıktı? Ne çıktı lan? Arkadaşlar araba nereye gitti?
Yok artık babacım. Lamborghini çıktı.
Yok artık birader, inanmıyorum ya. Ben bu kadarına da şans diyemiyorum.
Ya aşkım helal olsun sana, çok iyi bir araba.
Ya evet arkadaşlar Lamborghini'yi çıkardık valla. Gördüğünüz gibi Lamborghini'miz çıktı. Evet bayağı da hızlı. Oğlum şu hıza bakın ya. Muhteşem arkadaşlar valla. Şunu da şöyle birazcık tur atalım. Gördüğünüz gibi 60-59 km hızı çıktı. 59 hızı çıktı yani. Şunu şöyle şimdi park edelim arkadaşlar. Şu an Arda'dan baya baya öndeyim arkadaşlar. Bakalım Arda'dan bu sefer ne çıkacak? Bence Arda da bu sefer kötü bir şey çıkaracak arkadaşlar. Şu arabalarıma bakın ya. Şu hariç ikisi çok güzel arkadaşlar. Bakalım Arda ne çıkaracak?
Babacım bu sefer senden daha iyi çıkartacağım. Göreceksin valla.
Hadi bakalım oğlum, çıkart da görelim o zaman. Madem öyle hadi bakalım çıkart.
Hadi, hadi bakalım Arda ya, hadi sen yaparsın.
Hadi aslan yeğenim hadi.
He aslan yerim tabi, hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Tabii ki de ben şimdi maviye boyayacağım. Maviye boyayacağım hadi. Hop hadi bakalım. Olmadı ya. Bir tane daha atıyorum. Hop Allah yine olmadı. Oldu mu? Yok olmamış arkadaşlar. Bir tane daha. Hop tamamdır. Maviyi vurabildim sonunda ya. Hadi bakalım açıyorum.
Aç bakalım Ardacığım, aç.
Hadi bakalım aşkım, hadi aç Arda aç.
Hadi bakalım Arda, göreceğiz.
Tamamdır babacım. Bak şimdi ne çıkıyor iyice. Hoppala. Nasıl ama çok iyi değil mi?
Vay canına birader, bayağı iyi lan.
Ha, harbiden çok iyi çıktı Arda sana ya. Şansın bu sefer iyi gitti.
Yani Arda ne bileyim ya, pek fena değil ama pek hoşuma da gitmedi.
Kışkandın sen beni, kışkandın. Kışkandın babacım.
Yani ne kıskanacağım seni, yürü yürü git kerataya bak be.
Arkadaşlar vallahi billahi babamdan daha güzel bir araba çıkaydım ya. Bakın arkadaşlar bayağı da hızlı. <laughs> Evet en hızlı araba bu. Neyse şunu şuraya şöyle park edelim bakalım arkadaşlar. Allah çok hızlı vallahi ya. Neyse şöyle.
Hop park edeceğim bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir yercik. Tamamdır. Hadi bakalım. Şunu da şöyle koydum. Tamamdır. Hadi bakalım babacım. Sıra sende.
Hadi bakalım o zaman. Arda sıra bende olduğuna göre kardeşim, ben tabii ki de arkadaşlar ben beyazı vuracağım arkadaşlar. Beyazı. Hoppa vurdum arkadaşlar, anında hem de ya. Şuna bakın.
Yok artık babacım, iyi vurdun. Helal olsun, ne çıktı?
Hadi birader koy, ne çıktı?
Aşkım çok merak ediyorum, ne çıktı?
Tabii ki de Ferrari çıktı. Arkadaşlar şuna bakın be. Ulan çok iyi be.
Ya yok artık, Ferrari ben istiyordum. Ha, babacım.
Ya Arda ya, neyse oğlum boş ver, ağlama.
Ağlama kerata, ağlama.
Ağlama Arda'cığım, ağlama. Vallahi şansım daha iyi olduğu için senden tabii ki de Ferrari'yi çıkardık arkadaşlar, vallahi billahi. Neyse şuradan şöyle geçelim arkadaşlar. Bakalım Ferrari kaç basıyormuş. 60, 70, 70 abi bu ne? En hızlı araba bu arada bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 71 basıyor arkadaşlar. 71 hıza çıkıyor. Bayağı hızlı. Neyse arabamızı yerine koyalım şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler de güvenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Şimdi sırada Arda var arkadaşlar. Arda'ya da bakalım ne çıkmış. Son araba olarak Arda'nın ne çıktığını göreceğiz.
Kesin var ya, çok güzel bir araba çıktı babacım ya, göreceksin.
Hadi bakalım. Yani benden daha iyi olduğuna inanmıyorum. Çünkü benim çoğu arabam daha iyi. Bakalım senin son araban nasıl bir arabaymış. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, sana da Lamborghini çıkmış.
Yok artık.
Oha birader çok iyi.
Aşkım çok iyi ya, çok iyi.
Evet arkadaşlar vallahi billahi çok iyi. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyor da. Artık videomuzda arkadaşlar sonuna gelelim. Sizler arkadaşlar video ben size ben unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar şu anda sağ sol yerlere tıklayın. Hadi bakalım. Ortadan da kanalıma abone unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar sağ sol çıkan iki tane tıklayın ve diğer videolarda hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Hadi bakalım. Bay bay. Sağdan soldan iki tane video tıklayın. Diğer videoyu unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ortadan kanalıma sağda solda çıkan iki tane tıkla. Hoşçakal.